Hey çocuklar, bugün size anlatacağım hikaye tam bir şok hikayesi. Gerçek mi, hayal mi? Karar sizin. Hazırsanız videoyu beğen tuşuna basmayı unutmayın ve hemen başlayalım. Benim adım Duru, 11 yaşındayım ve hayatımın en garip günü sıradan bir cumartesi sabahı başladı. Annem bağırdı. Duru, tavan arasını temizle, tavan arası. O karanlık, tozlu, örümcek ağlarıyla dolu yer. İçeri girince tüylerim diken diken oldu. Size de böyle karanlık yerlerde ürperdiğiniz oluyor mu? Yoruma yazın. Evet, hayır, her şey eskiydi. Ama köşede bir sandık gördüm. Üzerinde paslı bir kilit. Kilit zaten kırılmıştı. İçini açtım ve orada eski bir günlük. Üstünde büyük harflerle gizli kalbim küt küt küt. O anda düşündüm. Açmalı mıyım? Açarsam kötü bir şey öğrenir miyim? Siz olsaydınız açar mıydınız? Hadi yorumlara yazın. Açardım, açmazdım. Ben esasa dayanamayıp açtım. İlk sayfalar masumdu. Annemin gençlik günleri, babamla tanışması, ilk hamileliği derken o korkunç cümleyi gördüm. Duru doğduğunda aslında iki bebek vardı. İkiz kardeşi Derin ama şartlar zor olduğu için onu başka bir aileye vermek zorunda kaldık. İkizim mi varmış? Tüm vücudum dondu kaldı. Elim titredi. Kalbim hızla atıyordu. Neden bana hiç söylemediler? Acaba Derin şimdi nerede? Beni merak ediyor mudur? Çocuklar, böyle bir şey öğrenseydiniz ne yapardınız? Yorumlara yazın. Sandığın dibinde eski bir fotoğraf ve bir adres buldum. Fotoğraftaki bebek tıpkı ben, altında yazıyordu. Derin 2 aylık. O gece uyuyamadım, korkuyordum. Ya beni istemezse, ya onu bulamazsam? Ertesi gün en yakın arkadaşım Ela'ya anlattım. Ela'nın gözleri kocaman açıldı. Derhal bulmalısın dedi. Ben de karar verdim. Cesaretimi topladım ve mektup yazdım. Adresin olduğu yere gönderdim. Günler, günler geçti. Bir sabah telefonum çaldı. Numara tanıdık değildi. Titreyerek açtım. Merhaba, Duru mu? Evet, ben Derin. Sanırım ikiz kardeşinim. Gözlerimden yaşlar süzüldü. İkizimi bulmuştum. Bir hafta sonra parkta buluştuk. Uzaktan yürüyerek bana yaklaşan kıza bakınca nefesim kesildi. Sanki aynaya bakıyordum. Derin gülümsedi. Merhaba, ben de gülümseyerek merhaba ve sıkı sıkı sarıldık. O an anladım. Artık yalnız değilim. Peki çocuklar, sizce Derin beni affeder mi? Siz olsaydınız kardeşinizle nasıl konuşurdunuz? Yorumlara yazın. Annemle sonunda konuştum. Ağladı, sarıldı. Bunu sana hep anlatmak istedim ama korktum dedi. Ben de ona şöyle dedim. Artık korkmana gerek yok anne. Artık birlikteyiz. Ve arkadaşlar, bu hikayeden öğrendiğim ders, gerçekler bazen acıtır ama aile her zaman en güçlü bağdır. Eğer bu tür sürükleyici, gizemli ve duygusal hikayelerin devamını istiyorsanız videoyu beğenin, kanala abone olun, zili açın. Çünkü sıradaki hikaye çok daha sürprizli olacak.